Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. World of Tanks'a devam ediyoruz. Yanımda Berhaya var ve Zor Bey kardeşim de bana eşlik ediyor. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar oyun ücretsiz ve tamamen Türkçe. Biz genelde akşamları girip oynuyoruz. Siz de oynamak isterseniz videonun açıklama kısmında kayıt linki var. Oradan kayıt olabilirsiniz.
Aynen. Aynen aşağıda kayıt linki var. Oradan gelin.
O zaman ben hazır deyip başlatıyorum abi.
Tamamdır.
Berhe o rütbe ne öyle?
Ne rütbesi?
Berhe çok güçlü abi. 3. seviye falan tankı var.
Oğlum adam bizle çarpışıyor da işte bak karşı tarafa bak. Aa ben birinci seviye tankla girmişim.
Evet.
Abi birinci seviye girdik de karşısı ne?
Abi karşıda 5 var.
5-5.
Yine çok merak ediyorum. Bizim takımdakiler nasıl bir günah işledi acaba?
<laughs> Geçmiş olsun.
Zor Bey.
Kazanırız kazanırız. Neredesin Samet abi? Bir şey...
Tanklarına çizik bile atamayacağız.
Evet.
Atarız atarız. Samet abi neredesin?
En sağ kenardayım.
Bir şey diyeceğim. Benim altta 0 yazıyor mermilerde. Normal mi?
<laughs>
Ya Berhaya bana sık. Ne olur düşmanı salla bana sık.
<laughs>
Lütfen. <laughs> Lütfen bu şey ne?
Normal mi?
Mermi yok.
Hayır değil.
Geçmiş olsun.
Yeni silah aldı ve mermi almadı enayi. Niye hepimiz aynı enayiliği yapıyoruz?
Atış yapamıyor. Atış yapamıyor. Mermi yok.
Evet.
Çok güzel.
Tamam. Ne yapmam lazım?
Herkes bak herkes gidip öleceksin abi, yapacak bir şey yok.
Aynen ya, tanklayacağım falan, yapacak başka bir şeyin yok.
İyi ben tanklıyorum o zaman.
Abi
Neredesin Samet abi?
herkes bak servisten mermi almayı unutuyor farkındaysanız. Ne zaman bir upgrade yapsak mermi almayı unutuyoruz.
Aynen abi.
Sen de unuttun değil mi abi?
Hayır benim mermim var.
Kesin bak.
Benim tankın seviyesi 1. Seviye 2 tankla girmedim. Ve bu Japonların tankı değil.
Sen neredesin ki abi? Senin oyundaki ismin ne?
Kimin tankı bu ya?
O.
Efkarlı Tosun XD.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Oha ciddi.
Evet.
<laughs> İyi ben seni tanklıyorum abi. Yani önüne geçiyorum.
Hadi gidelim abi, yürüyün. Bas bas bas.
Senin ismin ne? Ha, biz turuncuymuşuz zaten.
Ben aynen turuncular belli oluyor. Ben direkt Bergata.
Samet abi o ne öyle ya ufacık?
Ya kanka gitmiyor. Yanlış tankı aldım. Bu Japon tankı da değil zaten.
Arkadan ittiriyorum, hadi hızlı git.
İt it it. Yanlış tankı aldım ben. İt.
Aa işe yarıyor cidden ha.
İmdat dayıyan var. Berhaya.
<laughs> Ya işe yarıyor abi, hızlanıyorsun ha.
Berhaya. Berhaya tankın ırzına geçti. Çıkamıyorum zaten yokuşu.
Yo şaka maka işe yarıyor abi, hızlanıyorsun.
İt it it. İt.
Buradan çıkamazsın yoksa sen.
İt çıkamıyorum it.
O abi sıkıyorlar.
<laughs> Abi o tank ne öyle ya? Yürüyen şey.
Berhaya bir el at. Çıkamıyorum Berhaya bir el at.
Abi çıkmayın zaten oraya.
Çıkamıyorum.
Abi çıkma çıkma, karşıda var, geri gel. Geri gel.
Ya vururuz ya. Oğlum vururuz onları ya.
Benim mermim var bak. Şey mermim yok, ben seni tanklıyorum. Hatta bizim adamı da tanklayalım. Ben seni tanklıyorum bak, gördün mü? Heh. Sık abi.
Sık abi, Berhaya'ya doğru yardım et. Bak oradalar, görüyor musun?
Gelmeyin abi, siz tek yiyeceğiniz var. Ya da gelin ya.
Berhaya seni kovalıyorlar. Zor Bey beni sıkıştırma.
Abi ben buraya pustum.
Sıkıştırmıyorum, ben seni tanklıyorum. Bak önün...
Tanklıyormuş.
Tanklıyorum seni. Önünde şey yapıyorum, def yapıyorum.
Allah razı olsun.
Benim zırhım genişti o yüzden. Bak seni koruyorum, gördün mü abi?
Sağ ol.
Tık. Sık abi.
Abi geliyorlar.
Çizik bile atamadım Berhay'a. Çizik bile atamadın diye mesaj geliyor.
Şey, sinek mi vızıldadı? Sinek mi vızıldadı? Duyamadım.
Abi.
Bir şey böyle piu dedi ama duyamadım yani.
Abi. Abi. Oyunun şey diyor böyle oyun. Çizik bile atamadın.
<laughs>
<laughs>
Aha geliyorlar abi, koruyorum seni.
Ağlayacağım ya.
Sık sık abi sık. Tara, bir sürü mermin yok mu?
Ya var da bebeğim, menzilimde değil ki hiçbiri.
Tara tara sık sen, sıkıntı değil. Şurada 148, %48 canı olan adam var, ona sık.
Onu ben göremiyorum ki.
Ama evler var arada.
Of.
Sıksana abi.
Adamın biri mermi almayı unutur. Biri daha taşa sıkar benim gibi. Oğlum sıktım çizik bile atamadın diyor işte.
Öyle mi diyor cidden?
Vallahi çizik bile atamadın diyor seslendirme.
Of, arkadan feci yedim. Abi bir şey.
Ben Berhaya'yı korumaya gidiyorum. Berhaya buraya gel. Ve vazgeçtim, orada çok adam var.
Abi ben düşman base'ine koşuyorum şu anda.
Ben Samet abiyi koruyorum.
Gizliden gizliye almaya çalışacağım bakalım. Belki öyle kazanırız.
Abi alıyoruz aslında da Zorbe ile ben bir boka yaramıyorum yani.
Of.
Hiçbir vasfımız yok bizim.
<laughs> Aynen, ben Samet abiyi koruyorum.
Abi adamlar bizim yeri ele geçiriyor, haberiniz olsun da.
<laughs>
Ya geçirsin de kurtulak işte.
Abi ben de onlarınkini ele geçiriyorum.
Yardıma gerek, düşman üssü nerede?
Hadi gidelim Samet abi, aksiyon olsun.
Berhay'a it it Berhay'a diyorum. Zorbey it.
He abi o ne? Abi iğrenç ya. Kaplumbağa gibi gidiyorsun.
İt çıkmıyor, it it.
<laughs>
Arkaladılar arkaladılar. Zorbey arkadan gelen var.
Aa %48 canı var, onu halledersin abi.
Hı? Oğlum onun tankının seviyesi en az 3, ben bu kesin Çin malı ha, çıkmıyor da. Kesin Çin'in tankı bu.
<laughs>
Kesin Çin'in tankı bu abi, kesin.
Abi bayrak ne öyle üstündeki? Rusya gibi ha.
Ya Çin bu, Çin.
Abi mavi, beyaz, kırmızı.
Yok Kore lan.
Kore gibi bir şeydir abi.
Kore mi?
Ya babacım bu kadar boktan tank yapmış.
Aynen Kore o. Kutu, kapalı kutu bildiğin abi, o ne öyle? Aa geliyor abi, önümüzde, patlatman lazım.
Dur patlatırız patlatırız, sen it beni, it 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 it.
Bak önümüzde, sık abi sık. Bu %43 kaldı. Sana sıkıyorlar abi, neredeler? Aa seni koruyacağım.
Yenildik.
Ha.
Yenildik yenildik.
Abi patlamadın ha, %7 ile kurtardın.
Vay. Ya ben bu boktan tankı niye aldım?
<laughs>
Kimin tankıymış abi bu? Bir saniye. Hangi tank bu? Ya baba gitmiş Kore tankını almışım galiba ben ya.
Abi şimdi ben bunun mermisini nasıl şey yapıyorum?
Servise gel. Tankın üzerine gel, servise tıkla.
Servis nerede?
Orada aşağıda kabul et de bütün mermileri alır. İşte gereken her şeyi alır.
Tankın üstüne tıkladım.
Servis var, servis.
Servis.
Heh.
Sarf malzemeleri. Cart curt.
Nasıl alacağım? Ha, kabul et
Kabul et var
Hadi.
diyorum.
aşağıda.
Kabul et diyorum, tamam. Servis.
Abi ne iğrenç bir tankla oynadım ben öyle ya. Berha'ya.
<laughs> Abi sen bir dakika neyle oynamışım ben bakayım hemen. Teknoloji aracı.
Utandım vallahi utandım.
Abi Çekoslovakya.
Çekoslovakya.
Evet.
Belli belli. Belli yani. Ya tank hani şey tank. Bak o tankla şey oynarsın babacım. Atari'de hatırladın.
Hadi ben mermilerimi fullledim.
<laughs> Aynen.
Üs koruyorsun falan.
450 tane mermim var.
Aynen.
Bir tane Roma bayrağına işte Roma kartalına benzer sembol var, onu koruyorsun falan. O tankla git o tankı oyna yani. Bunu oynama.
<laughs>
Ben hazırım bu arada. Hazır çek.
Ha tamam abi ben o zaman başlatayım.
Ben var ya bu tankı bir kasarım şimdi bu oyunda. Bu tankları bir kasarım görürsün.
Yine ha 4 bu sefer 5 değil. Tamam tamam o da iyi.
5 değil. Geçen isabet etmiş adam şöyle diyor. Çizik bile atamadım.
Neredesin Samet abi? Seni koruyacağım.
Daha yükleme ekranındayım canım. Geldim. Nerede?
Gördüm.
Hepimiz öyle. Ha.
Ama ya bir şey diyeceğim. Berhaya bizi satıyor gidiyor abi, korumuyor.
Oğlum adam savaşıyor savaşıyor. Biz oynuyoruz bunda.
Abi
Adam taşımaya gidiyor.
taşımaya çalışıyorum ne yapayım yani.
Ya 4. seviyeler var. Sal ya, sen bizi koru ya.
Zor Bey arkandayım. Şey önündeyim önünde.
Tamam tamam sizi korurum bundan sonra.
Ön çaprazındayım.
Berhaya. Ya Berhaya'nın da tankı küçücük abi, onu koruyacak ya küçücük tankla.
Sağınızdayım.
Nerede?
Ulan hafif tankımda ne yapayım yani.
Bak. Bak bak şu büyük tanklar var, onlara sırnaşalım abi.
Bence de.
Berhaya'nın sağında kocaman bir tank var, o çok iyi görünüyor.
Ya Berhaya'nın sağındakine mi yalakalanak?
Japon tankı Japon.
Samet abi gel. Gel seni koruyacağım.
Ki yiyecek.
Gel gel şu Levo'ya yalakalanak. Leon var ya Leo.
Hani? Aha aynen.
Ayı gibi bir şey onunki. Ya gel savaşak abi bırak yalakalık yapıp ne yapacağım?
Abi o adam oradan çıkmaz yalnız o uzaktan vuruyor biliyorsunuz değil mi?
He.
<laughs> Orada durur o.
Berhaya o zaman arkandayım.
O zaman biz Berhaya'nın arkasına gidelim, o yolu biliyor gibi abi. <laughs>
Aynen aynen.
Yürüyün yürüyün gelin.
Onun yolu pek yol değil gibi ama.
Çok hızlı gidiyorsunuz.
Üçüncü seviye tanktan bahsediyorsun gel.
İkinci seviye tankım var canım. <laughs> Sonra şöyle 2 dakika sonra çizik bile atamadı.
<laughs>
<laughs> Allah ben arka... Aha adam var orada. Adam değilmiş. Ne oluyor ya?
Değil değil. Aha.
Berhaya düşman nerede? Düşmanla temas kuramadı henüz.
Abi adamlar gelmedi. Biz yani çok açıkta duruyoruz bir yere pusalım bence.
Nereye? Aha aynen aynen Samet abi gir oraya.
Nereye girdin?
Giremiyoruz mu oraya?
Girilmiyor.
Yok.
Niye girilmiyor? Giriliyor ya işte.
Aha.
Ben girdim. Nasıl giremiyorsun abi?
Ya gir de oradan nereye ateş edeceğim babacım?
He.
Abi soldan ben yardırıyorum. Gelin istiyorsanız kavga var.
Geliyorum geliyorum arkandayım. Oo kavga var beyler toplanın.
Yemin ediyorum oyunda bak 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 biri açıktan gidiyor.
Nerede?
Abi.
Oha kaç kişi var orada öyle?
Abi bütün hepsi burada.
Oha vurdum. Vurdum mu bilmiyorum.
Fizik bile atamadı.
Bana öyle demedi. %98. Ha.
Onu ben vurdum, onu ben vurdum.
Tamam işte hayır %98'de ben düşürdüm.
Sakin. Ha.
<laughs> %2 vurdum ben.
%82'lik çıktı bir tane.
Vuruluyorum. %77 kaldım hel.
40 canım kaldı, adam tank. Of be.
Bu iyi acıtmıştır dedi.
Aynen.
Patladım, tek yedim. Yuh.
Ben de tek yedim.
Oo baba siz burada öldüyseniz ben tek mi kaldım?
Abi.
Oo! Oo!
<laughs>
Oo benim ocakta yemeğim var.
Kaç abi kaç.
<laughs> Kaç kaç.
Ama arkanı döndün yani, saçma bir hareket değil mi? Samet abi izliyoruz.
Evet.
Çok güzel bir atlayış yapacağım az sonra bak izleyin beni abi.
<clears throat>
Abi soldaki duvarı kır geç. Kırılmıyor mu?
Na oh, duvarlar kırılmıyor.
Yok ebesinin.
Abi sola gir, sola kır, sola kır. Düz git, sola kır. Heh, aynen oraya çık.
Aynen.
Peki ne yapayım burada?
Şimdi arkanı döndür. Arkan zırhlı değil senin. Önün zırhlı büyük ihtimal.
Girdi.
Dönmüyor, kaldım, biri el atabilir mi?
W'ye bas biraz ileri git.
Abi az ileri git.
Abi arka paleti sıkıştırdın, görmüyor musun? Heh aynen heh. Dön olduğun yerde.
<laughs>
Aynen heh. Aynen abi.
Topla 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 gel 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 gel.
Buradan ateş et abi.
Abi bence savaş.
Bak orada %5'lik biri var bak, ona sık abi.
Aynen sol tarafta. Yani sol tarafta geliyor bak birisi.
Aynen biri geliyor abi, onu hallet. Sık abi.
Gözükmedi ki bende adam çıktı.
Biraz ileri git abi. Heh aynen. Bak orada gösterecek kendini. Bak gösteriyor orada, sık ona.
Oo. Ay oo.
Aha vurdum. Aha vurdum. Yok ettim herifi.
Palet hasarlı diyor, %50'ye düştüm. Patladım.
Of. <laughs> Çaktı.
Hep senin yüzünden. Ne var orada sağ sağ yanaş gel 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 gel.
<laughs>
Yok park ettirmeler falan. Dön garaja dön ya.
<laughs> Döndüm.
Dön garaja dön, hepsi senin suçun.
Garajı dönünce para geliyor mu?
Geliyor geliyor yine.
Evet evet geliyor.
Hep senin suçun Zor Bey. Hep senin.
<laughs>
<laughs>
İyi benim Japon tankı iptal olduğuna göre ben neyle gireyim babuş? Almanların ikinci tankını aç dedim, ben onunla gireyim.
Ha.
Şimdi bunu tamir etmem gerekiyor değil mi benim?
Hayır hayır, maçta şu anda o tank. Oynayamazsın onu.
Aynen. Maç bitince şey yapacağım.
O zaman ikinci tank ne oluyor? Şu Sovyetlerin tankı nasıl?
İstediğini al işte ya.
Sovyetler de güzel olabilir aslında da.
Amerika ikinci yanındaki değil mi?
Sovyetlerin tankı da güzel canım.
Hı.
Almanların.
Hı.
Evet.
Ben Sovyet oynayacağım ama bunu geliştirmem lazım biraz. Bir de mermi almam lazım.
Ben Almanların tankıyla oynuyorum şu an.
Mermiyi unutmayın da.
Yine Çekoslovakya'nın tankını alayım mı?
<laughs> Bunu nasıl geliştiriyoruz şimdi?
Arkadan itersin Zor Bey.
Hayır.
Nasıl geliştiriyorduk bunu?
Nasıl?
Ben bütün paramı şeye harcayacağım ya.
Tankı nasıl geliştiriyorduk onu unuttum.
O Hago'ya harcayacağım.
Nasıl?
Hazır çektim ben bu arada.
Ha. Tamam abi, biz bir tankları bir atladık da.
Dur dur. Tankı nasıl upgrade ediyorduk unuttum. Tıkladık üstüne.
Mesaj gönder. Samet abi davet atar mısın?
Yenilgi. Yenildik zaten. Tanklar geri geldi.
Oo dur, tanklar geri geldiyse.
Ya ben bir şeyler yapıyorum burada. Yardım edin. Ha, tanklar geri geldiyse sıkıntı yok hadi.
Abi, ne yapmamı bekliyorsun onu anlamadım.
Ya nasıl geliştiriyorduk unuttum. Araştır mı diyorduk?
Evet.
Ha tamam.
Bu yani.
Nice yenilgi hocam. Nice yenilgi.
Gezdiler.
Tamam ama normal. Normal yani normal. Ama ben birini vurdum. Birini vurdum.
Evet.
O orada hakkımı yedim ben.
Bu maçtan sonra sana bir şey soracağım Berha'ya. Tanklar hakkında bir girelim.
Tamam.
Hazır nasıl yapıyoruz?
Tamam. Hazır mısınız? Ya da hazırsınızdır ya.
Dur değilim.
Aa, kimse.
Dur dur, hazır nasıl yapıyorum? Ben alta attım arkadaşlar.
Takım var. Sol altta takım var. Sol altta takım var.
Heh tamam. Hazır diyoruz. Tamam.
Mermi almayı unutma.
Bir seviye tank.
Ben de hazırım. Mermi almayı unutma Zor Bey sevgili.
420 tane mermim var. Pata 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 tararım ben.
Oo, pata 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 yaparsın abi.
640 tane mermi var.
Tamam. Ne izliyorsun şimdi?
Üçün lan.
<laughs> Ne izliyorsun şimdi 600 tane mermim varsa?
Aa bak karşıda bir tane ikinci sınıf tank var.
Abi.
Biz onu ezmeye gidelim.
Aha onu biz yeriz abi. Yeriz seninle.
Aynen aynen. İkimiz birlik olursak onu dövebiliriz.
Aynen hadi abi. M ile başlıyor ismi. Aa yan yanayız abi. Yok değilmiş. Samet abi neredesin?
Arkanda.
Berha. Ha.
Ben Zorbey'in yanındayım.
Ben de sizin arkanızdayım abi.
Oh nice.
Abi bak bak şu tank bilmem ne diye bir adam var. O bayağı iyi.
Oo.
4 seviye.
Adam yememiş, içmemiş, zırh basmış ayol.
Ben Samet abiye vurursam ne olur?
Ban.
Canı iner.
Canım gider sen de ban yersin.
<laughs>
Samet abi kasıtlı olarak önüme geçerse.
Fark etmez.
Ban yersin.
Ya ban yeme yok ya bu sende. <laughs>
Oyundan atılıyorsun sadece.
Lan oğlum gözü korksun diye diyorum.
Oyundan atılıyorsun biliyorum onu da.
Yürü yürü.
Ceza puanı yiyorsun ama orası var.
Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz?
Berha'yı takip etsin.
Düz yardır, düz yardır.
İteyim mi arkadan? Arkadan iteyim mi? Sıra bende. Sıra bende, iteceğim iteceğim.
<laughs>
<laughs>
İteceğim, sıra bende.
Ne eziyorsunuz ya? Vallahi bak abi sıkarım bak.
Hep sen mi bana dayayacaksın?
<laughs>
Aa sıktı lan! Berha'ya dön. Karşıda adam var, karşıda adam var. Alo, birbirimize düşmenin zamanı değil.
Ölüyorum.
Berha'ya adamı öldürdün.
Erhay abi bana sıkıyor. Bende taramalı varmış ha, yeni fark ettim.
Oğlum ben açıktayım lan. Tam bir var ya şey gibi açıktayım böyle, affedersiniz yani. Göt gibi açıktayım abi.
Aa kritik isabet vermişim.
Evet. Abi ki
Öldüm.
Abi CG.
of.
Tek yedim lan.
Abi GG.
Oha.
Ya abi 4 seviye top çaktı sana bir tane şöyle güzelinden.
Biri geliyor. Biri geliyor.
Evet bana da bu.
Zelone 57 diye biri geliyor şu an.
Neredesin Samet abi? Samet abi oyundan silindi şu an herhalde. <laughs> Aha buldum.
Oo buradan bayağı
Oo.
Kaç kaç Samet abi kaç, iki kişi geliyorlar kaç.
basmaya geliyorlar.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Oğlum biz de iki kişiyiz burada.
Ya iki kişi bekledik.
Sık sık abi sık. Arkasından sık ha. <laughs>
Oğlum kendi adamıma sıkıp öldüm ya. Ya abi şu nasıl bir şekilsiz tank?
Abi yediği hasar neydi biliyor musun Berra'ya?
<laughs> Gördüm.
Yüzde bak %151 hasar yedi.
<laughs>
<laughs> Yok oldu haritadan.
Ya dön garaja dön ya, dön ya.
Çıkkı aracadan.
Dön garaja dön ya.
<laughs> %151 hasar.
Alay etme lan. Senin tankın da yok oldu.
<laughs> Ben ama ben tek bombada gittim. Sen yüzde bana arkadaşlık isteği gönderiyorlar. Geri çevir. Şimdi tankı nasıl geliştiriyorduk? Teknoloji ağacı mıydı?
Tekne. Araştıracaksın sonra satın alacaksın.
Hayır. Dur.
Babacım ben o zaman biraz troll giriyorum. Şey deneyeceğim. Bunu kimin lan? Fransa'nın tankı. Bu nasıl bir tank abi? İyi, ben bununla giriyorum.
Bakayım abi Fransa'ya. Ha.
Çok güzel tankı var Fransa'nın.
Evet.
Hazırım ben.
Dur araştır diyoruz.
Mini mini güzel bir şey.
Ha tamam.
Zor Bey, her tanka upgrade'leme.
Ben Sovyet kasacağım.
Oynayacağın tanka upgrade'le abi. Her tanka basma.
Ama oyunda bekleyip duruyor. İki tane tanka basacağım.
Abi genellikle iki tank git ya.
Aynen iki tane tanka git.
Hani,
Sovyet'le şeye gideceğim.
Ya ben o zaman Alman'la şeye gidiyorum abi.
Ya iki tane tank oynayabileceğin iki tank kas abi işte.
Tamam, Alman'la şeye gidiyorum ben. Japon'a gidiyorum.
aynen.
Param kalmadı zaten. Ben de Sovyet kasacağım işte. Girelim mi tekrar?
Dur.
Bir dakika ben bir tankımı alayım da.
Ben de bir upgrade basayım.
Ben Sovyet'le gireceğim. Güzel oyunmuş he.
Biz boşuna demiyoruz
Sevdim mi köfte? Biz boşuna mı oynuyoruz o kadar?
Bunun şeyi de çok iyi abi.
Biz boşuna mı oynuyoruz o kadar? Ey yavrum.
Hayır hayır bunun gemilisi daha güzel.
World of Warship'i mi diyor?
Aynen. Onu da başlasak mı acaba?
Daha da güzel olabilir.
Berhay'a onu oynuyor musun sen?
duruma göre. Ha, ama oynayabilirim.
Ben onu daha çok seviyorum. Yani şeylerini izledim, yayınlarını falan izlemiştim.
Tamam, hazır çektim ben. O zaman Almanlarla şeyleri kasacağım abi.
Tamam abi bir dakika.
Ben Alman Sovyet kasıyorum. Amerika'nın da iyi görünüyor.
Nice.
Ya sal Sovyet iyidir ya.
Ya şimdi Japonlara anime kültüründen dolayı bir hayranlığım var.
Ver. Heh.
O yüzden Japon tankı başımın tacı.
Renault Otsu diye bir şey. Onu mu kasıyor?
Onun ikinci seviyesi Type 65 Hago.
Aa.
Hmm. Ben tamam.
Hazır çektim.
Aa yeni geldi.
Aa dur, kendi tankıma dönüyorum tekrar.
Sovyet. Aynen.
Tamam.
Hazır değil. Bir şey diyeceğim. Bu Sovyetler Rus tankıydı değil mi?
Aa, yani.
Evet.
Ben Rusları sevmiyorum.
Ben Rus kullanacağım bu sefer başlarım ya.
Ben onları sevmiyorum. Ben başka bir şey mi kassam acaba?
Ben de Hago ile ölüp durmasam.
Abi alışacağız alışacağız yavaş yavaş.
Bugün Hago, yarın yokuz.
Ya şu çocuğu banlasana beni yormadan. Aa, Verhaya sen de ikinci seviye tankla girmişsin kartı.
Evet Rus'u değiştirdiğince ilk seviye oldu.
Abi sen de düşük seviyeyle gir de karşımıza noob adamlar
Evet.
Aynen abi öyle yapacağım zaten ya.
gelsin bir burak ya.
Bir daha çok şey oluyor.
Zor Bey neredesin?
Ben ön saftayım. Ön saftayım ben.
Haritada yoksun. Gördüm seni, gördüm.
Bak.
Abi sağ çaprazdayız tamamen böyle üçümüz de.
Bir şey soracağım Berha'ya. Ceza neye göre değişiyor abi?
Efendim.
Ben şimdi bunun tanka bir tane götten pıt diye atsam.
Bir şey olmaz.
İyi o zaman atayım bir tane.
İyi kapışalım gel.
Ama
Benimki ta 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 diye tarıyor.
Kardeş biz de o kadar zırh bastık, anlıyor musun?
Benimki ta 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 diye tarıyor ama.
Fark etmez, biz de o kadar zırh bastık. Nereye bastık biz o kadar zırhı?
Bilmem.
Gel lan, neredesin gel.
Bir sık da bir banyoya da bir güleyim. <laughs>
Adamı blokla, adamı blokla, adamı blokla, adamı blokla.
Abi.
<laughs> Ben de arkadan blokluyorum. Sapık, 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 sapık. <laughs> Adamı taciz et abi, adamı taciz et.
ya ateş ediyor ya siz, haberiniz olsun da dikkat edin yani.
Aynen %99 kaldım.
Ay, oğlum ne güzel sapıklık yaptık ya ama.
Hadi şehri darma duman edelim abi.
Abi soldan yardırın, devam edin düz düz.
Soldan birileri gözüktü abi.
Abi sol <laughs> neye döndün abi?
Soldan demedin mi?
<laughs> Sağ abi orası.
Sağ tamam da abi.
<laughs> Abi sağ.
Sağ nereye?
<laughs> Abi sağ orası, solun sağ.
Ya boş ver ya.
<laughs> Berha'ya korur beni ya, sıkıntı yok.
Aynen devam et.
Sen Sovyet mi kasıyorsun Berha'ya?
Gel. Evet.
O Sovyet tankı mı?
Bit. İkinci seviyede abi de.
Abi ama ne güzel sapıklık yaptık öyle ya, yemin ediyorum.
Güzelmiş ha. Aa Berha'ya orada birisi var.
Aynen gördüm.
Hayran kaldım abi. 10 numara sapıklık yaptık ha.
Of
Ne
Adamın tankının önüne
be.
oldu be?
geçtik.
Ne patladı.
Samet abi bize doğru gelebilirsin, yakınsın.
Korkuyorum şu an arkadaşlar.
Vuramadım iyi mi?
Ya ben burada ne yapacağım? Berha'yı takip bana vuruyorlar.
Hadi komutan benim GG.
Komutan sensin, ne alaka?
Hayır, içindeki mürettebatımdan biri öldü yani.
Hadi geçmiş olsun.
<laughs> Eyvallah. Aha.
Çizik bile atamamışım. Ölüyorum! Aa! Lanet!
Kaç kaç Zor Bey, kaç kaç.
Motor hasar gördü, hareket edemiyorum. Tara.
Yolo.
Zor Bey soldan geliyor Zor Bey.
Oğlum hareket edemiyorum. Heh.
Ha ben hareketsiz kaldım. Nice.
Neredesiniz abi? Köpek gibi ölmeyin la, gelip yardım edeyim.
42 vurdu birisi ama. Sen mi vurdun? Berha'ya. Beni...
Abi ben hareketsiz kaldım, ölüyorum. Yes.
Kaçıyor! Kaçmam lazım. Samet abi.
Ha?
Ölüyorum.
Gel! Kurtarayım seni. Lan oğlum ne oluyor?
<laughs>
Sen mi sıktın?
Hayır.
Hayır.
Oğlum sen sıkmadıysan işimiz var.
Arkadan vuruyorlar.
Zor Bey, kolla beni.
Abi biz ayva yedik ya. Biz bu oyunda...
Ölmeyeceksin kardeşim. Öl.
<laughs>
<laughs> Kim vurdu?
Abi.
Bilmiyorum, şeyden böyle en son sağdan bir top geliyor gibi gördüm ama.
He. Kesin sen vurdun değil mi abi?
Yok daha neler.
Aha tamam kesinlikle.
Yok daha neler.
Aynen kesin o vurdu çünkü.
Ya abi inanmıyorsanız bana açın kaydı izlemeyin. İzlemeyin abi.
<laughs>
Gelişine bir vurdum var ya Zor Bey. Sümük gibi yapıştın böyle yere. -1 yazıyor farkındaysan yanımda.
Bakayım. Harbi -1 yazıyor.
Gelişine bir vurdum abi sümük gibi böyle.
Abi önünde görmüyor musun?
Görüyorum da.
Kesin öleceksin biliyor musun? Böyle çatır çatır.
Alacak alacak. Of. Ne patladı be.
Oh elim. Ölüyorum.
Çık hadi.
Abi sağından sıkıyorlar görmüyor musun ya?
Tam da oradan vuramazlar kapalı yerde.
Sen biraz ileri git ileri. Samet abi.
Aynen abi ilerle ilerle.
Sağındaki adamı al. %36 canı var.
Oğlum siz bana başı yedirmek için çabalıyorsunuz değil mi lan?
Hayır hayır sağında adam.
Yok abi adam yen diye uğraşıyoruz.
Bak %36'lı can var orada.
Duvarın arkasında o.
Soldaki adam ölmedi mi daha?
Bir %8 canı vardı onun.
Abi sen sola bak ben.
Sola bak abi %6 canı vardı onun.
Sola bak.
Ölmedi mi o? Nereye gitmiş?
Yok yok yok. Kaçmış herhalde.
Abi ara onu %6 canı var.
Abi sağda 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 abi.
Sağda abi sağda. Sık. Sıksana abi. Helal.
Uuu. Nice.
En azından skoru eşitledik. Zorbey'e gelişine vurmak iyi fikir değildi anladığım kadarıyla.
<laughs> Abi önünde %100'lük adam var. Gitme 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 gitme.
Oğlum ben de 100 sayılırım lan.
Abi o seni tek atar o sana.
58. Abi adam 3 level sen.
Of.
Ay yo 2 level aslında. Gir abi gir gir.
Sık abi sık. Son kaldı. Son hadi sık onda. Helal.
Aa.
Yok ediyor. Baba yok ediyor. Onu ben almadım o kili. Çaktırma.
Çaldı ama.
<clears throat> Biri çaldı olsun.
Arkanda birisi var gibi hissediyorum.
Abi siz gidip base'e alsana, boş ver sen adamı. Git base'e al, kazanalım.
Oğlum lan ne güzel oynadım bu el ya. Ama Zorbey'e gelişine bir vurdum
Abi arkanda!
Abi, abi
abi.
Arkanda!
arkanda arkan arkan arkanda.
%36 canı var. Sık abi arkanda. Abi yuh!
Eyvah.
Uzaya gönderdim mermiyi.
Vur. Eyvah.
Abi ne yapıyorsun? Kaç kaç. Boş ver sal onları. Öldün abi öldün ya. Kaç abi sıkmasın.
Tamam.
Ha. Kesin öldün abi.
Aha 14 canı var abi.
%3 canı var. Vur.
Hoba!
Opa.
Sen kimle uğraşıyorsun kardeş? Bak.
Bence def yap kendini koru.
Zorbey uğurlu geldi babuş. Zorbey'e böyle gelişine vurdum ya.
<laughs> Bence kendini koru abi.
<laughs> Uğurlu geldi abi.
Bence kendini koru abi kendini.
Baba Terminator gibi oynadı bu el ya.
Bak base'e gir abi binanın birin orada bir yere saklan böyle. Duvarın arkasına falan geç patlama.
Baba taşıdı bu el ya.
Aynen.
<laughs>
Abi geldi bak geldi bak haritada gösteriyor kendini.
Nerede geldi?
Bak %66 canı var.
Ya salon.
Oo çok uzakta hacı.
Çakayım mı? Kondimoraya da çakayım mı gelişini?
<laughs> Hayır abi, seni vurur.
<laughs> Aha saklandı adam.
<laughs>
Ne yapıyor ya?
Saklandığım yeri dümdüz etti.
Tak.
<laughs> Abi
Gel gel kapıştırak gel, motoru kapıştırak gel. Yiyor mu? Yiyor mu? Hadi.
arkadan biri geliyormuş, bir vuruyormuş, ikisi de patlıyormuş.
Kazandık abi, kazandık. GG. Kazandık.
Seni vuruyormuş orada şimdi. Ha, vurmadı.
Kazandık, kazandık. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. İlk defa kazandım ve oynadım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz sonra. Bay bay. Zor Bey de bak 4 adam vurmuşum galiba ya.
Bay bay.
Vay be. Ama Zor Bey'e de iyi çaktım yani.